Şimdi birincisinde önce yanda verilen kelimeleri sayfa yüz on dört, yanda verilen kelimelerin ikinci hallerini bulacağız. Ben come'ın ikinci halini aslında buradan değil de şöyle yapabiliriz. Bir saniye gençler. Come'ın, tamam. Şimdi gençler come'ın ikinci hali neydi? Came. Bu da en üstte var. Şimdi o zaman come'ın ikinci halini biz bulduk. Birinci kelimemiz neydi? Find. Find'ın ikinci hali found. Yani şurada en köşede bir, iki, üç sondan dörtten itibaren başlıyor. Go'nun ki aynen öyle. Fatma Zehra'nın da söylediği gibi went idi. Go'nun went'ti. Onu da burada bulduk. Alttan üçüncü sırada. Go'nun went'i alttan üçüncü sırada. Şimdi neyi bulduk? Find'ı bulduk. Go'yu bulduk. Ve ben şuradan hemen give'in ikinci hali gave'di. Hemen en köşede onu da bulabiliriz. Bought en altta ortada, buy'ın ikinci hali. Aynen öyle. Teşekkürler Ayşenur. Buy'ı bulduk. Do'nun did yukarıda, yukarıdan aşağıya. Do, did, yukarıdan aşağıya. Başka bulduğunuz kelime var mı? Başka bulduğunuz. Read'in ikinci hali yine kendisi gibi yazılıyordu. Ortada.
Ortada. Read'in ikinci hali ortada. Taught, aynen öyle. Teach'in, teach'in ikinci hali taught demekti. Onu da bulduk. Ne buldun Berra, söyle bakalım. See, saw. O en köşede saw. <laughs> En altta hero. Harika. Ben de kelimenin ikinci halini buldun diye sevinmiştim. Saw en köşede. Write kaldı bir tek. Write'ın ikinci hali wrote demekti. Onu, onu da en solda bulabilirsiniz. Car nerede? Ha evet, şuradaymış. Tebrik ederim gerçekten. Harikasınız. Herkes yazdı mı? Eşleştirdi mi yani? Buldunuz mu siz de benimle birlikte? Hat, aynen. Nerede? Harikasınız. Yeni yeni İngilizce kelimeler bulduk. Ear var şurada. Kulak demek. Ear. Şurada kulak. Tamam. Herkes nerede? Train. Aşağıda yapmamızı istediği şey de şu. Bu yukarıda bulduğumuz ikinci halleri buradaki uygun yerlere yerleştirmek. Ernest Hemingway was a famous author. Ernest Hemingway ünlü bir yazardı. He nokta nokta lots of short stories and novels. O bir sürü kısa hikaye ve roman ne yapmış olabilir sizce? Ernest Hemingway was a famous author. He blah blah lots of short stories and novels. Bir yazar kitabı okur mu yoksa İrem'in de söylediği gibi wrote yani yazar mı?
Aynen öyle. Şöyle büyütelim biraz. Ernest Hemingway was a famous author. He wrote lots of short stories and novels. Two, iki. James blah blah his classmate Sue at the fun fair yesterday. Acaba ne olabilir? James sınıf arkadaşı Sue at the fun fair yesterday. Dün fuar alanındalardı. Saw his classmate. Burada saw, went'i daha farklı bir yerde kullanacağız çünkü. James sınıf arkadaşı Sue'yu dün fuar alanında gördü. James sınıf arkadaşı Sue'yu dün fuar alanında gördü. Ufacık bir ayrıntı. Sieve değil, sew, yani A ile yazılan. Çünkü sizin söylediğiniz sieve dikmek demek. Çocuğun kafasındaki mezuniyet kepi. Üçle devam ediyoruz. I blah blah a novel for my sister from that bookshop on her birthday last week. Geçen hafta şu kitapçıdan kız kardeşimin doğum günü için bir roman ne yapmış olabilirim kitapçıdan? Give vermek demekti. Gave bunun ikinci hali. Buy yani bought. Aynen öyle, almak. I bought a novel for my sister. Kız kardeşim için bir roman satın aldım. Four. John finished reading the novel Matilda yesterday. John dün roman Matilda'yı okumayı bitirdi. Şimdi geliyor mu? Ses. Yesterday and give ikinci hali neydi? Lend'i bulduk mu biz Berra yukarıda? Gave, aynen öyle. And gave it back to the library. Hem de gave ile biz lend arasındaki farkı da söylemiştik. Lend'i ödünç verirsin, yani geri almak üzere. Ama gave'i verdiğin zaman geri almazsın. Biz kütüphaneye kitap vermeyiz. Yani ödünç kitap vermeyiz. Kütüphane bize ödünç kitap verir. Tamam? Bu ikisini karıştırmayın. Five. Last night I nokta nokta adventures macera demek.
Last night I blah blah a short story about the adventures of two brave boys. It was really great. Dün gece iki cesur çocuğun maceraları hakkında kısa bir hikaye ne yapmış olabilirim? Kısa bir hikaye, kısa bir hikaye read. Aynen öyle. Read sadece okunuşu değişenlerdendi. Read okumak demek. Read bunun ikinci hali. Aynen macera zamanı oluyor. Adventure time. Last night I read a short story about the adventures of two brave boys. Tamam, sıkıntı değil. Devam ediyoruz. John and his family. John ve ailesi blah blah back from holiday last Saturday. Aynen öyle. Came. Came back from holiday last Saturday. John ve ailesi geçen cumartesi günü tatilden geldiler. John ve ailesi geçen cumartesi günü tatilden geldiler. Birinci hali come'dı. Last Saturday dediği için geçmiş zamana çevirdik. Came. yedi. My brother blah blah to the library to do his science project yesterday. Aynen öyle. Went'i burada kullanacağız işte. My brother went to the library. Kardeşim ödevini yapmak için kütüphaneye gitti. Kardeşim ödevini yapmak için kütüphaneye gitti. sekiz. Peter blah blah his homework before he went to sleep. Uyumadan önce Peter ödevini did, yaptı. Peter did his homework before he went to sleep. Peter uyumadan önce ödevini yaptı.
Do'nun ikinci hali did'ti. O yüzden burada did kullandık. dokuz. Thomas couldn't go to school. So his mom blah blah him how to read and write. Thomas okula gidemedi. Find bulmak demekti. Thomas okula gidemedi. Dolayısıyla annesi nasıl yazılıp okunacağını ona ne yapmış olabilir? Yazmayı ve okumayı, okumayı ve yazmayı taught, öğretti. Teach'in aynen öyle. İkinci hali. Öğretmiş. Aynen öyle, haklısınız. Yani teach, öğretmek, ikinci hali taught. Ve sonuncusu. I found some keys on the bus yesterday. Dün otobüste anahtar buldum. Keys, anahtarlar demek. Tamam. Şimdi kızlar, biz bu ünitemizde ve geçen ünitemizde sizinle simple past tense'i işlemiştik. Yani geçmiş zaman. Ne dedik? Geçmişte yaptığımız olaylardan bahsederken biz simple past tense kullanıyorduk. Ve bunun için de bizim bir kuralımız vardı. Bu kuralımız geçmiş zamanda cümle olumluysa, yani normal bir cümle kuruyorsak biz fiilin sonuna D, E D ya da I E D takısı getirerek bunları geçmiş zaman yapabiliyorduk. Bunlara da düzenli fiil demiştik. İkincisi de fiili bu ünitede gördüğümüz gibi geçmiş zaman haline çeviriyorduk. Yani bunlar da bizim düzensiz fiillerimiz, irregular verbs'tü. Şimdi verilen yazdığım örneğe bir bakalım. It started one hour ago. Bir saat önce başladı. Bir filmden bahsediyor olabilir, bir tiyatrodan bahsediyor olabilir ya da bir sınavdan da bahsediyor olabilir.
Şimdi olumlu cümlelerde bizim kuralımız neymiş? Eğer sonuna E D, D ya da I E D takısı alan fiilimizse eğer bunları sonuna takı getirerek geçmiş zaman yapıyormuşuz. Ya da sizin tabloda ezberlediğiniz kelimelerden bir tanesi ise ago önce demekti. Hatta dedik ya, ego çok egoluydu. Arkadaşları bunu hep dışladıkları için daima cümlenin sonunda kullanılırlardı. Ya da bu ünitemizde de öğrendiğimiz gibi fiilin ikinci halini kullanarak biz olumlu cümle kuruyorduk. We went to Ireland last summer. Geçen yaz İrlanda'ya gittik. Bugün ödev yok. Tamam. We went to Ireland last summer. Geçen yaz İrlanda'ya gittik. Went, go'nun ikinci haliydi. Bir de hemen bekleyin. Olumlu cümlelerde biz did kullanmıyorduk. Cümlenin birinci halini değil de ikinci halini, kelimenin ikinci halini kullanıyorduk. Şimdi olumsuz cümle yapısına bir bakalım. Olumsuz cümle yapısında geçmiş zamanda olumsuz cümlelerde biz didn't kullanıyorduk. Tamam, devam ediyoruz. Olumsuz cümlelerde de dedik ki geçmiş zamanda olumsuz cümlelerde geçmiş zamanda olumsuz cümlede didn't kullanılır ve gelen fiil kendi halindedir. Yani değişmez. Ne dedik? Çünkü geçmiş üstüne geçmiş olmaz. Tom didn't watch this film. Tom bu filmi izlemedi. Didn't kullandığımız için watch'un birinci hali gelmiş oldu. She didn't say about it. Bununla ilgili bir şey söylemedi. Didn't say. Didn't kullandığımız için geçmiş üstüne geçmiş olamayacağı için say birinci halinde kullanıldı. Yani dediğim gibi biz bunu formüle dökersek eğer Öznemiz yani I, you, we, they, he, she, it cümlenin başında. Olumsuz cümlelerde didn't kullandığımız için özneden sonra didn't getiriyoruz. Geçmiş zamanda she, he değişmiyor. Onlar aynı. Aynen öyle. Bu kağıdı ben hazırladım. Özneden sonra olumsuzlarda didn't kullandık dedik. Didn't'tan sonra da verb one yani fiilin birinci ya da kendi hali. Tamam. Fiilin birinci halini yani kendi halini kullandık. Şimdi devam edelim. Soru yapısı. Soru yapısını biz iki şekilde öğrenmiştik. Birincisinde dedik ki yes, no question. Yani evet, hayır cevaplı sorular. Bunlar cevabını evet, hayır olarak verdiğimiz sorular. Sorunun başında did var ve gelen fiil yine geçmiş üstüne geçmiş olamayacağı için kendi halinde, tıpkı sorularda yani sorularda da olduğu gibi olumsuz cümlelerde de geçmiş üstüne geçmiş olamıyordu. Did you stay at a hotel? Otelde mi kaldınız? Bakın bizden evet ya da hayır dememizi bekliyor. Böyle sorular daima did'le başlar. Yes, I did. Evet, otelde kaldık. No, I didn't. Hayır, otelde kalmadık. İkinci örneğimize bakalım. Did they do homework? Onlar ödevlerini yaptı mı? Bakın yine cevap basit. Evet, yaptılar diye cevap vereceğiz ya da hayır, yapmadılar diye. Evet yaptılar dersek yes, they did. Hayır, yapmadılar dersek de no, they didn't. Eğer soruya evet ya da hayırla cevap vermek istersek sorumuz did'le başlar. Başına bir şey almaz. Ve tıpkı olumsuz cümlelerde olduğu gibi Daima did varsa eğer daima kelime birinci halinde kullanılır. Geçmiş hale çevrilmez. Neden? Çünkü geçmiş üstüne geçmiş olmaz. Formül edersek eğer did başta, çünkü soru cümlesi. Did'den sonra kullanmak istediğimiz özne, yani I, you, we, they, he, she, it. Sonrasında da fiilin kendisi. Hemen Zümra'nın sorusuna bakayım. Didn't ile don't kelimesini aynı cümle içerisinde kullanamayız. Çünkü biz didn't ile do you aynı cümle içerisinde kullanıyorsak burada ikisi birbirinden farklı şeyler olduğu için. Didn't, don't'un aslında geçmiş zaman hali. Yani didn't ile birlikte kullandığımız do yapmak fiili. Nasıl ki do homework'te ödev yapmak kelimesi ise do kelimesi burada didn't'la birlikte kullandığımız do yapmak kelimesi. Bu yüzden didn't ve don't'u aynı cümle içerisinde kullanamayız. Tamam mı? Didn't ve don't'u bu yüzden aynı cümle içerisinde kullanamayız. Ve en son gördüğümüz soru kalıbı, yani kelimenin başına beş N bir K getiriyorduk. Sorunun başına beş N bir K soru kelimelerinden getiriyorduk. Bunda da kuralımız çok basitti. Türkçe'de beş N bir K soruları diye bahsettiğimiz ve bizden sorduğu sorunun cevabını isteyen soru çeşitleri. Bu yüzden bunlara evet ya da hayır diye başlayamayız cevaplarda. Evet ya da hayır diye başladığımız soru çeşidimiz sorunun başında did olan sorulardı. Tamam. Bu yüzden de diğer fotoğrafı açayım hemen. Tamam, geçiyorum. Tamam, hemen bitiririm burayı da. Biz hangi sorunun cevabını öğrenmek istiyorsak, evet, hayır sorusunun başına merak ettiğimiz beş N bir K soru kalıbından bir tanesini yazmamız bizim soruyu yaptığımız anlamına gelir.
Where did you go? Nereye gittin? I went to school. Okula gittim. Burada kuralı da yazdım zaten. Kural yes no question ile aynı. Sadece sorunun başına merak ettiğiniz, tabii ki de önemli. Yani merak ettiğiniz sorunun kelimesini başa koyarak sorumuzu yapmış oluyoruz. Formülümüz neymiş? Ben burada size formül olarak da verdim. Altında da açıklamasını yaptım. Evet, hayır soru cümlesinin başına. Evet, hayır soru cümlemiz neydi bizim? Did ile başlayan soru cümlemizdi. Did ile başlayan soru cümlesinin en başına, yani did'den de önce merak ettiğimiz W H yani beş N bir K soru kelimelerinden bir tanesini koyarak sorumuzu oluşturmuş olduk. Tamam mıdır? Bunu da böylece tekrar ettik.